Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Selim. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir video çekmek isterdim ama maalesef sistem dolu bir video çekeceğim. Çünkü ben oyuna girdim. Şöyle bir chatlere bakayım dedim. Akşam göç ettim özellikle. Göç ettikten sonra da yayın da yaptım biliyorsunuz. Ve sağ olsun yayında bana bir sürü kaynak geldi. Gördüğünüz gibi buradaki kaynaklar arkadaşlar attılar. Tabi birazını da ben kendi çantalarımdan açtım. Henüz benim kaynaklarım silinmedi veya kötü bir mesaj almadım. Ama sevgili Lilith benim göç ederken arkadaşlarıma attığım kaynağı hem silmiş hem de üstüne eksiye düşürmüş. Fazlasıyla silmiş yani. Arkadaşlarımı mağdur etmiş. Ben göç etmek için acele etsem, arkadaşlarıma kaynağı atmak istemesem, bencil olsam, delete tuşuna basıp göç etsem bu şekilde arkadaşlarımı bir nevi mağdur etmiş oldum. Gerçekten ben bu Lilith'in yaptığı bazı şeyleri anlamıyorum. Önce isterseniz bir mesaja bakalım hep beraber. Mesaj üstünden değerlendirelim. Herkese aynı mesaj gelmiş aşağı yukarı. Ondan sonra daha da üstüne konuşacağız. Uyarı: senin tarafından anormal derecede yüksek kaynak edinimleri yapıldığını tespit ettik. Harekete geçerek bu kaynakların bazılarını kaldırdık. Gerçekleştirmeye devam edeceğimiz takip sürecinde buna benzer tuhaf bir aşırı kaynak edinimi tespit edersek hesabına bir çeşit ceza uygulamak zorunda kalacağız. Lütfen uygula Lilith. Gerçekten çok korktuk. Arkadaşın sana kaynak atıyor, sen ona ceza yaz. Ya 2-3 gün önce bizim Cengizhan arkadaşımız kendi ana hesabına bağlı, yani kendi mailine bağlı yan karakter hesabına o hesaptan kaynak aldı. Yani nasıl göstereyim ben size aynı maile bağlı hesabı? Birazdan göstereyim. Benim kendi hesaplarım birbirine bağlı. Hepsi aynı mailde ya. Farklı maildeki hesaplarımla oynamıyorum. Aynı maile bağlı hesabından kaynak alıyorsun. Yani karakter yönetiminden giriyorsun. Oyunun sana sunmuş olduğu imkandan. Oyun sana ikinci bir hesabı açma imkanı sunuyor aynı karakter. Göç ederek birden fazla hesap getirme imkanı sunuyor. Oyunun sana vermiş olduğu imkanı kullanıyorsun ama ceza yiyorsun. Çok güzel. Bot hesaplarla baş edemiyorlar. Kaynak satın alanları tespit etseler de görmezden geliyorlar. Ama olan yine free to play oyuncu oluyor. Helal olsun. Vallahi tebrik ediyorum. Mesajın devamında da bunu lütfen dikkate al. Şart ve koşullarımıza mümkün olduğunca uymaya çalışırsan memnun kalırız demiş. Oyunu normal oynayan, botsuz oynayan, emekleriyle farm hesapları açan, o farm hesaplarına deli gibi giren ve kendisine kaynak atan insanları cezalandırıyorsun ve diyorsun ki koşullara uy. Ya senin koşullarına uyan free to play oyunculara bu ceza nedir ben anlamadım. Kaynak satın alan insanlar genelde belli. Sen bunları görmezden geliyorsun. Yaptıkları her şeyi görmezden geliyorsun. Vaktinde hatırlarsanız 200 milyon kaynak RSS gönderme kuralı koymuştu bir gün için.
Balinalar hemen itiraz etti. Ya biz de itiraz ettik çünkü şöyle bir şey var. Ben farm hesabına gidiyorum, 1 milyar kaynak biriktiriyorum, çantalarını açıyorum falan derken ayda bir kere atıyorum, 15 günde bir kere atıyorum, uğraşmıyorum. O attığım günde canım çıkıyor doğrulama kodundan, sürekli sürekli yolla, yani 1-2 saat kaynak aktarmakla uğraşıyorum. Ama ben o şekilde oynuyorum. Hani günlük atmıyordum. Günlük atalım bari 200 milyon. Madem sen botla baş edemiyorsun, kaynak satın alanları çözemiyorsun. Günlük 200-300 milyon atalım. Sen niye benim farm hesabımdan attığım kaynağa karışıyorsun? Benim arkadaşlarıma yolladığım kaynağı neden siliyorsun? Bana ceza gelmedi. Belki gelecek, belki gelmeyecek bilmiyorum ama krallığa göç etmişim. İnsanlar bana kaynak atmış. Sen bunu nasıl silersin? İnsanlar hoş geldin hediyesi kaynak yolluyorlar. Destek atıyorlar bir şekilde. Ha bu arada benim kaynaklarım silinmedi. Attığım kaynakların silinmesine ayar oldum. Gıcık oldum. Bir de fazlasıyla eksiye düşürmüşler. Adam 60 milyon taş almış arkadaşından, 100 milyon silmişler. Ya 60 milyon kaynağı parayla mı satın aldı? 60 milyon kaynakla kim zengin olmuş? Arkadaşlar olay şuna dönüyor. Bakın ayarlar diyorum. Karakter yönetimi. Burada benim hesaplarım aynı maile bağlı. Ben bu hesaplardan kaynağı kendi üstüme atacağım zaman ya bu hesapların benim hesabım olduğu belli. Çünkü aynı maile bağlı. Farklı bir maille girmiyorum. Karakter yönetiminden giriyorum. Ben yan hesabımdan oyunun bana izin verdiği yan karakterden kendime kaynak atıyorsam nasıl bot oluyorum? Nasıl parayla almış oluyorum? Kendi kendimden parayla kaynak mı satın aldım ben? Eksi 200 milyona düşen insanlar var. Tamamen saçmalık. Tamamen yani biz hiçbir şeyle baş edemedik. Bazı krallıkların yaptığı paket iadesi, kaynak alımı gibi şeyler yüzünden isim vermek istemiyorum. Krallıkları zan altında bırakmak istemiyorum ama bazı krallıkların aşırı şekilde yaptığı bu suistimal ettiği kaynak ve paket olayını free to play oyuncuları cezalandırarak çözemezsiniz. Burada gerçekten büyük bir adaletsizlik var. Emin olun siz de gidin müşteri hizmetlerine yazın abi. Müşteri hizmetlerine gidin, sorunuzu yazın. Mesajınızı yazın. Başka türlü olmaz. Ne cevap verecekler ben gerçekten bilmiyorum ama inşallah adam gibi bir cevap verirler. İnsanların mağduriyetini giderirler. Çünkü arkadaşlarından kaynak aldığı için kimse cezalandırılamaz. Ha bu oyuna parayla kaynak satın alınma diye bir gerçek var mı? Var. Sonuçta vakti olmayan insan gidiyor ne yapıyor abi? Parayla kaynak satın alıyor. Ayıp bir şey mi? Yani şöyle bir şey var. Sen gidiyorsun kaynak topluyorsun.
Bazı arkadaşlarımız oluyor. Bazı genç arkadaşlarımız, daha öğrenci kardeşlerimiz bir sürü hesapla sürekli farm yapıyor. Daha balina diyebileceğimiz oyuna para verebilen, daha işini gücünü almış arkadaşlar oyuna yeteri kadar giremiyorlar. Mesela diyor ki sen bana kaynak topla kardeşim, hani ben sana biraz destek olayım falan diyor. Genç kardeşimizin hesabı daha zayıf. Kaynak topluyor daha T4 halindeyken. Ne yapıyor? Yanındaki balina para yatıran kardeşimize, abi dediğimiz kişilere kaynak atıyor. Bunun karşılığında belki para alıyor. Çocuk cep harçlığı yapıyor. Ayıp değil, kötü bir şey değil bu yani. Ama ha birisi gider bot kurar abi. 20 tane 30 tane, tamam mı? Bot kurar. Bunu yapanlar da var. Bunu yabancılarda da yapanlar var. Türklerde hiç yapılan var mı bilmiyorum. Adam bilgisayardan kod kuruyor. Eski zamanda Knight'ta MSN'den kops kurarlardı bilirsiniz. Yani yaşı 30 üstü olan kişiler bilir. MSN olduğu zamanlarda akşam MSN'den böyle kops kurardın. Sabaha kadar karakterin kasılırdı. Şimdi bot kurup belediye binası 10 level bile değilken gidip sürekli sürekli kaynakları toplayıp onu satan insanların hadi önüne geç. Haksız rekabet yapıyor yani. Şöyle oluyor bot hesap nedir? Sen gidiyorsun şu adama saldırıyorsun kaynağına. Kesiliyor. Şehrine dönüyor şuradaki hesabı. Sonra tekrar asker çıkartıyor. Tekrar bu kaynağa gidiyor. Adam sistemi kurmuş. Algılamıyor bile. Oyunu oynayan karşıdaki bir kişi yok. Sadece kaynak noktalarına göndermeye programlamış. Kaynakları öyle öyle topluyor. Bu tamam, bu haksız rekabet ediyor ya. Sen bot hesapları bul, banla, şikayet üstüne banla. Ama benim buradaki arkadaşım kaynak atmam. Buradaki arkadaşıma kaynak atmam. Bu arkadaşımızın bana kaynak atmasının ister menfaatli olsun ister menfaatsiz olsun. Yani karşılığında para alsın işte ne bileyim almasın fark etmez abi. Adamın hani para da almayabilir ya. Hayrına da atabilir. Krallıkta savaşıyorsun. Krallık bankası kuruyorsun sonuçta değil mi? Krallık bankasına vali kurallarını veya krallıktaki herhangi bir kuralları çiğneyen insanlar gidiyorlar RSS cezası ödüyorlar. Sen şimdi Krallık Bankası kurmuşsun. Oraya kaynak atmışsın. O Krallık Bankası da 10, 20, 30 milyar kaynağı var diyelim. Savaşta iyi savaşan ya da savaşta fazla savaşan insanlara diyor ki Krallık Bankası'ndan hani yönetim, krallık yönetimi kaynağım bitti diyorsun. Abi adam sana kaynak atıyor bankada. İnsanların oluşturduğu güzel bir sistem. Her krallıkta Krallık Bankası diye bir sistem var. Sen o bankaya kural çiğneyenler kaynak atar. Bankada KVK savaşında o tarz durumlarda krallığın önde gelen oyunculara o kaynağı atar, paylaşır. Savaş başladı, biraz savaştık. Adam dedi ki ben dedi eşimle gezmeye gideceğim, parka gideceğim. Çocuklarımla ailemle vakit geçireceğim.
İyi günler size dedi. Hani savaştan çıktı. Akşam geldi. Yani kaynağı attı adam insanlara ya. Hadi buyurun kardeşim benim yerime savaşın. Şimdi bunu yapan insan var. Kaynağını toplamış. Tamam. Herkes bizim gibi KVK gelecek, savaşacağız, kill yapacağız deli gibi bakmıyor ki. Adam kaynak toplamış. Diyor ki ben diyor yoğunum diyor. Şu an diyor savaşamayacağım diyor. Çalışıyorum diyor. Veya tatildeyim diyor. Ben diyor kaynağım gel kardeşim sana atayım diyor. Ya da dağıtayım diyor. Hani gelin diyor işte, ben şu an oynayamayacağım diyor. Buyurun size yollayayım diyor. Bunun cezası olmaz. Parayla kaynak satın almanın da önüne geçemezsin abi, yani geçemezsin. Sonuçta çok büyük balina dediğin adamlar kaynak toplayarak savaşamaz. İsim vermeyeyim ama VIP 18 olmuş bir adam düşünelim abi. Oyuna deli gibi para yatırmış. VIP puanı uçmuş gitmiş. Bu adam kaynağı yetmez ya. Savaşta toplayabildiği kaynakla savaşamaz. Bizim bile toplayabildiğimiz kaynakla biz bile savaşamıyoruz. Bizim bile kaynağımız hızlıca bitiyor. Ben Koreli'ye kaynak ihtiyacın var mı diye sorduğum zaman ne kadar kaynağım var diye adam 100 milyar kaynağım var dedi. Bu kaynağı toplayarak yapamazsın. Paket çekerek de yapamazsın. 100 milyar kaynak adam KVK'da harcıyormuş. Bu adamlar 100 milyon güçten düşüyorlar bir KVK. Geri asker basıyorlar. Yine aynı şekilde Mark diye bir arkadaşımız 30'ar milyar KVK'nın yarısına geldiği zaman, bir önceki KVK'dan bahsediyorum. O da Koreliydi. O da böyle 80-100 milyon güçten düşen birisi. Abi 30'ar milyar kaynak harcadım dedi KVK'nın ortasında. 30'ar milyar. Ya bu adam bu kaynağı toplayabilir mi? Alıyor. E şimdi sen bu adama kaynak alma diyorsan, bunu engelleyeceksen, oyunun çok güçlü adamlarına kaynak alma diyebiliyorsan, abi bu adamlar o kadar komutan yapmış, teknoloji yapmış, ekipman yapmış. Kaynak almayacak. Zaten ne kadar toplar ki bu adam kaynak? Yani siz bir TC babanın 20 tane farm hesabı açıp o 20 tane farm hesabına girip kendisine kaynak toplayabileceğini düşünüyor musunuz? Ya adam 20 tane farm hesabına girse uyumaz uyumaz. Yani ben 4 tane farm hesabında gezerken, tamam mı? Vaktim ölüyor. Yani ben şu 4 hesabı 5 hesabı kendime döndürdüğüm zaman 1 saat 2 saat geçiyor ya. Hani oraya gir, kaynaklara at, biraz barbar kes falan. Şimdi 20 tane farm hesabına sen nasıl gireceksin? Giremezsin ki. Balina dediğin adamlar da oyuna öyle yani sürekli kaynak noktalarına yollayayım, kaynakları toplayayım diyemezler. Paket mi çekecekler? Hani satın almasınlar, paket çeksinler diyebilirsin değil mi? Abi kaynak paketlerini yani ne kadar kaynak veriyor ki?
Gözünüzü seveyim yani. Burada kaynak mı veriyor? Bütün paketleri çektiğin zaman. Kimse bunları almaz. Balinalarda tamam parası var ama bu kadar da yani 150 binden 25 tane falan alalım. İşte birer ikişer milyon kaynak yapalım. Yok, oyun böyle bir oyun değil. 500 milyonluk bir adamın, tamam mı? 200 milyon güçten düşüyor. Geri 100 milyon asker basıyor. Bak biz T5 açtığımız zaman biraz asker basıyoruz. 1 milyar altınımız gidiyor. 1 milyar altın. Biz free to play oyuncu olarak ilk T5 açtığımız zaman altın iflasına, altın konusunda çöküş yaşıyoruz. KVK'da 100 milyon güçten düşen bir adamın geri 100 milyon askeri basması için o kaynağı hayal edemezsin. O kaynak toplamayla olmaz. Sen bunu biliyorsun. 200 milyon günlük yollama limiti koymuştu bir ara. Öyle gelecekti. Yani günde 200 milyon atacaktın. Ha, benim işime gelen bir durum mu? Değil. 200 milyon kaynak gönderme muhabbeti getirdi. Balinalar itiraz etti. Niye? Parayla kaynak alıyorlar. Bariz bir şey. Free to play'ler de şöyle itiraz etti. 200 milyondan kaynak yollasan ben her gün girip kaynak atmak zorundayım. Benim şimdi farm hesabımda bir ikişer milyar kaynak var diyelim. Bunu biriktirdim diyelim. Her gün girip atacağım. Benim bir ayda atabileceğim kaynak miktarı 200 milyondan 6 milyar yapar. 6 milyar kaynak atabilirim. Abi benim farmdan da bir sürü belki kaynak var. Yani bir ayda 6 milyar kaynak atacağım. Yani ben istersen 5 tane farm hesabı yap, 10 tane farm hesabı yap. Alabileceğim maksimum kaynak sayısı bir ayda 6 milyar. Bu da oyunu sıkıntıya sokuyor. Adamın birisi açmış 10 tane farm hesabı. Bizim Berkan abi vaktinde bir sürü farm hesabı vardı. Burada belki 10 tane aşağıya doğru gittiğin zaman çat çat bir sürü farm hesabı var. Bu adam belki bir ayda kendisine 15 milyar kaynak yapıyor. 12 milyar kaynak yapıyor. Sen 6 milyarla sınırladığın zaman adama ceza veriyorsun. Oyun oynayan adama diyorsun ki kardeşim 3 tane farm hesabı yaptın, sana yeter. Dördüncüyü yaparsan kaynağını atamazsın. Niye? 200 milyon sınır koydum. Bundan kaynağı atamazsın. Oyundaki o zaman RSS'yi düşüreceksin abi. Gerçekten samimi söylüyorum. Yani asker iyileştirmenin, asker basmanın RSS'sini düşüreceksin. Asker basmak çok pahalı. Günde bize gelen kaynak üretimi çok az, yetmiyor oyunda. Balinaların önünü keseyim diyorsan free to play'leri cezalandırmayacaksın. Adam kendi mail adresinden kendine kaynak atıyor. Yan karakterinden. Ceza veriyorsun. 60 milyon kaynak atanlara ceza veriyorsun. Abi milyarlarca kaynak alanlar var ya parayla bot hesaplardan. Normal oyundaki hesapları banlıyorsun. Normal oyuncuları tehdit ediyorsun. Çok büyük ayıp ediyorsun. Arkadaşlar sizden de ricam bu konuyu hemen müşteri hizmetlerine mesaj olarak yazın. Yani Chatlerde şunun şakası dönüyor artık. Arkadaşını banlatmak mı istiyorsun? Git ona kaynak at. Adam diyor ki benim yanıma yaklaşmayın. Bana sakın kaynak atmayın, sizi vururum. Çünkü yani <laughs> birine 30 milyon kaynak attın diye adam gidiyor, kaynağını hem silmişler fazlasıyla hem de adama ceza vermişler. Ban atmışlar. Şaka gibi yani. Sen birine düşmanlık yapmak istiyorsan git onun yanına teleport at, kaynak at. Ağır saçmaladı Lilith. İnşallah en kısa sürede düzeltir. Videoyu da daha fazla uzatmak istemiyorum. Takip edip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.